Evet arkadaşlar. Eşim çekiyor, kepçe istedi benden. Büyük olacağını düşündü herhalde. Benden kepçe istedi. Büyük mü?
Asılıyor ya.
Asılıyor mu? Evet, aldım.
Allah çıktı bak, görüyor musun? Bak.
Çıktı mı? İyi ki <laughs> kepçeyi getirmişim arkadaşlar.
Aldı mı?
Biraz önce benim aldığım balık kadar var. Bak.
Bak tam da bak.
İğne yırttırmış.
Balık hırçın.
Yırttırmış. Dudağını yırttırmış arkadaşlar. Kepçeyi istemen iyi olmuş hayatım. Yoksa kıyıya getirmeden <laughs> kepçede kaldı, evet.
Kepçede kaldı.
<laughs> Kıyıya çıkarmadan balık kaçacaktı. Çünkü kaç defa başımıza geldi arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar yaklaşık 1 kilo var. Sazanımızı aldık arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Balığın yüzünü görmek bile insana yetiyor arkadaşlar. Güzel zil sesi duyduk. Sağımızda, solumuzda oltacılar var arkadaşlar. Küçük büyük demeden alıyorlar. Gerçekten üzülüyorum küçük balıkları gözüm önünde aldıkça. Biraz duyarlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, suya salmak yerine karaya atıvermişler. Balık ölmüş. Evet, takım hazırladı işim. Şöyle dur bakalım sen burada. Canım koş. Koş. Ben mi koşayım?
Geldi geldi.
<laughs> Ben koşayım o zaman. Dur, çekme hemen. Şöyle zil sesi duysun insanlar. Şöyle yatır kılavuzu. Yatsın, yatsın, yatsın. İşte bu. Çek.
Bak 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 bunlar ne yapıyor? Abi bunlar bak ama.
Kepçe kaldı geride.
Bu biraz
Çıkarabilecek misin? Kepçe kaldı geride. Balığı ne yaptın?
Kovaya bak.
<laughs>
Bak bak. Bak nasıl
Yukarıya çıkarıyor. Şu öttü ama. Nasıl?
Daha birini koymadan piri oluyor arkadaşlar.
Evet, size de canlı canlı göstermiş olduk arkadaşlar. Buradan tüm oltacılara bol şanslar diliyorum. Takımı gösterelim.
Göster, ben şöyle göstereyim.
Şöyle takımı gösteriyorum arkadaşlar. Takımı eşim kendisi yapıyor arkadaşlar. Kendisi hazırlıyor. Gerçekten güzel balıklar aldık bugün. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar.